Merhaba Doğan. Binbirgece Masalları sekiz yüz doksan dokuzuncu Gece. Hükümdar korkuyla uyanmış uykusundan. Hemen hizmetkarlarından birini çağırıp Vezir Şemmas'ı kendisine getirmelerini emretmiş. Hizmetkar Vezir Şemmas'a gidip hükümdar uykusundan korkarak uyandı ve hemen beni size gönderip yanına gitmenizi istediğini söylememi emretti demiş. Vezir Şemmas hemen hiç oyalanmadan hükümdarın yanına gidince onu yatağının içinde doğrulmuş oturuyor bulmuş. Önünde yerlere kapanıp izzet ve şerefinin bekası için dua ettikten sonra Allah hükümdarımıza hüznün en azını bile tattırmasın deyip ne oldu efendimiz? Bu saatte sizi endişelendiren nedir? Neden beni bu kadar acele çağırttınız diye sormuş. Hükümdar vezire oturmasını işaret ettikten sonra rüyasını anlatmış. Vezir başını önüne eğip bir vakit düşündükten sonra tebessüm etmiş. Hükümdar, nedir bu rüyanın tabiri ya Şemmas? Çekinme benden, olduğu gibi söyle her şey deyince, hükümdarım gözünüz aydın olsun. Bu rüya hayırlı bir rüya. Bu ilerlemiş yaşınızda bir oğlunuz olacağına işaret ediyor. Ancak rüyanın işaret ettiği bir şey daha var ki şimdi yorumlamak pek uygun düşmez demiş. Hükümdar bu duyduklarına çok sevinmiş. Bütün derdi kederi dağıtmış. Madem böyle güzel haberi işaret ediyor rüya, çekinme tamamını söyle demiş. Vezir Şemmas bakmış ki hükümdar rüyanın tamamının yorumlasın, yorumlanmasını istiyor. Bari kendisini destekleyecek birileri olsun yanında istemiş. Bunun üzerine hükümdar ülkesindeki bütün müneccimleri ve rüya tabircilerini çağırtmış. Hepsi huzuruna geldiklerinde rüyasını anlatıp bu rüyanın en doğru yorumunu yapmanızı istiyorum demiş. İşlerinden biri öne çıkıp konuşmak için izin istemiş. Hükümdar izin verince de hükümdarım, veziriniz rüya tabir edebilmekten aciz bir insan değildir. Aslında rüyanın tamamının yorumunu bilmekle birlikte sizden korktuğu için söylememiştir. Müsaade buyurursanız ben şimdi size rüyanın tamamını yorumlayabilirim demiş. Hükümdar, korkmadan istediğin gibi en doğru şekilde yorumla rüyamı ey yorumcu diye karşılık vermiş. Buna karşılık adam, efendim Rüyanız uzunca sürecek yaşamınızdan sonra ardınıza bir varis bırakacağınızı gösteriyor. Ancak halefiniz, tebaanız sizin muamele ettiğiniz gibi muamele etmeyecek. Bilakis sizin koyduğunuz kanunları uygulamayacak, halkınıza zorbalık yapacak. Fareyle kedinin yaşadıklarını yaşayacak demiş. Hükümdar fare ile kedinin arasında ne geçmiş ki diye sormuş. Rüya tabircisi başlamış anlatmaya. Kedi ve farenin hikayesi. Efendim, kedinin biri bir gece yarısı yiyecek bir şeyler bulabilmek için tarlalarda dolaşıyor ancak hiçbir şey bulamıyormuş. O gece çok fazla yağmur yağdığından açlık ve soğuktan zayıf düşmüş. Tarlalarda böyle yiyecek bir şey bulma ümidiyle dolaşırken bir ağacın dibinde bir yuva görmüş. Koklaya koklaya yuvaya yaklaşınca buranın bir fare yuvası olduğunu anlamış. Fareyi oradan almak için içeri girmeye çalışınca farenin elleriyle ayaklarıyla kafasını iterek onu yuvasından uzaklaştırmaya çalıştığını görmüş. Bunun üzerine yumuşak bir sesle, "Neden böyle yapıyorsun kardeşim? Ben senin merhametine sığınıp bu gece beni yuvana alman için sana gelmişken sen beni itiyor musun? Görüyorsun ki yaşım bir hayli ilerledi. Güçten kuvvetten düştüm. Yerimden kımıldayamıyorum. Bu gece aramızdaki bu kine son verelim. Bu gece ne kadar çok ölmek istedim biliyor musun? Ölüp huzura kavuşmak istedim. Ama işte kapına geldim. Ocağına düştüm. Allah rızası için tut elimi. Yuvana al bu zavallı ve hasta kediyi. Ne demişler, kim evinde bir garibi barındırırsa ahirette onun barınağı cennet olur. Sen de sevap kazanmak istiyorsan kardeşim, müsaade et bu gece seni senin evinde ge- geceleyeyim. Sabah olunca çeker giderim demiş. Hikayenin burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin Doğan. Seni seviyorum.